Kanal Zazun Avrupa, stüdyo îta ra şun şima pîyernon xêrîb. Ma îruz bine qalê Avrupa kin, qalê milet ma ke Avrupa da. Ma heta nike hem devamlı xirabîn qal kerd, xirabêkun qal kerd daha doğrusu, ez zî tikê qal kerd. Ma onîn memleketî di yo weşayê sena, yo e, hawa germin ho o, yen. Eger se çoğuna tebera yo fitne fesade nekirse, e, yo olaya gird e, nikirse herhalde büyük ihtimalle memleketi inşallah yo süreç hol başa. Tabi zaf kayıp bi yani zaf insanın bedildi, zaf guin e, rişya, zaf e, dek berme, zaf kış bir yetim, zaf cini bir viye. Yani deve ey ardun sero, ey guin sero tvaj ona sıba yo çözüm, yo barış yani yo veşi bibse insan yani herhalde yani her şey xu vira nikin yani yo çendik yani çend ponca serok yo qoğa esse herhalde eni yani dic eni ponca ser e, yare in ponca ser hatan vir inun nikano uca zaf yo weşi bena ama tabi sonuçu hatan inke insan heyo bini katil kin dek boy ke bermin kış bermin millet bermayişa mergi ra zaf veşuna esta fakire esta ters est insanunit yani bines ma vun ya çere ma ona video xu vironu kal kerd ma seko millet kale millet Avrupa kin vata milletek işte memleketuna don ra remena yena ikiyun Pierre savaş ra Pierre qoğa ra niremin yalnız sebebiz bine herhalde o. Yani qoğa çinepse rahatı biminse insan ma uca xur yo nune xu herhalde eşken kema bikir yo mektub xu eşken bugün yani yo sanat var bin eşken e, yo sanat bikir. Bine yani qoğun tabi e, dünya her şey dünya otur yani qoğe çe yo milletir hol yo şinun devamlı kahir un, bermiş un, e, fakiri un, e, merg un derkene e, her çi işte e, insan pemune peser munen. Mavon mesela kumik ona ma davis yeri sero şoro sero memleket re vijye emekiyon Hemen hemen zafîn miletê ma zî îkyon zorcîya wextan qij xu dima ayr ke, qijînî ke bî pîl, kum bîyo mehlim, kum bîyo müdür, kum bîyo mühendis, kum bîyo avukat, kum bîyo doktor, kum bîyo işte siyasetçi, kum bîyo esnaf, sanatkar. Yanî îka însun tabî ma hesab bikirî se herhalde en azından cêyo ponc milyon însun ma win herhalde îkyon isîyê. Yanî tebir memleket ra isîyê. Ponc milyon însun ma ra c <clears throat> yo milyon gencê, gencû ma ma hesab bikir. Qijik ime işte îka bî pîl, votan qijik îka ame dinya, eynik îka wend. Ey una mesela enke ina ma nivûn fırsat ama işte ina olanak xo yaratılmış ben yo, barış ho ben, en qoxe qedîn. Mesela ma biwaz se kumik îka ona bî war sanat, kumik îka bîyo, hani yo meslek girot, bî war yo meslek eşkin pêser şîr, ey ard zazun ma, ey dowun ma, ey kuçun ma, ey ma vacî ey royun ma, ey koyun ma eşkin zaf faydeyin ujonir bib. Mesela yo xesxon bib se işte en azından eşkin çi bikir, eşkin bine uca înik o çik îka muse eşkin bir uca. Yo mühendis çik îka muso eşken ber uca. Yo avukat îka çi muso eşken ber uca. Yo esnaf îka çi muso eşken ber uca. Yanî xeylek faydeyîz însun mar ben tabî. Eger se weşî bîyer se, kum biwaz pêser şer se tabî weş o çî ben aslında. Ama tabî iniz ma vûn ya, merdimik însunik musê îka bine zuar îkon ca verd. Însunik musê îka rehet nîya yanî îka herkes yo düzen kurmuş kerd. Yanî
Çepikek bo Deniz.
<coughs> Zuar yanî, e, înşallah yanî ma dest ra amê se ma herhalde pêser şin. Mesela ma ke hê malî müşeverleyek, müşeverleyek kîn. Ma ke hê e, müşteri e, şey, yanî e, hizmet bürosu e, işletmiş kîn. Ma ke hê mülteci e, hak yin gerinci. Ma ke hê sendika işçûn ve mülteci sendikası, yabancı sendikası ma işletmiş kîn.
E, yani eynu bikir, eynu keno ki yani siba bir egerse memleketi yo weşi bibse ma eşkin xêlek katkı bid milletê xwu, ma eşkin faydalı milletê xwu bi. Belki heta ke ma insan xwu qeherno, ma dek boy xwu qeherni, insan ma ma qehro yalnız egerse ma wazin xwu af ettirmiş kirisa ma geneke oturuyor hamlez bikiri. Yani dünya mesela ki e, he hesab e, ardun hesab e, zengini bin ardun kin siba bir e, yani ma uca tor Türkuna hol bise aya coğrafya yani matinani Arabisi, Kurmuncisi, Yezidisi, Ermenisi, Türk me uca yerleşmiş bir bölge mad. E, eyniz yani tabi geneka insan çendik e, zafira bundana zafengende ma çend peser şese en zaf maşkin yörel yönetimini e, mesela yani e, bunun Türkçe Zazı manozun çiris vajda yani egerse otonom bir bölge uca biliyor zazunse botan federal yo e, çi yo bölge olarak Zazı xud bölge xud otonom olarak yo irade var yo irade ise en azından inik mayı tebera inik mavend e, eşkin şiir peser eşkin şiir uca e, her e, branşı e, e, o ardun ey millet ma kalkındırmışken faydalı ey insanlar ben. Yani se yo poncas şeş ser jover sinik yo yo devlet yo yo millet ona bir var ard bacı az zeminin içine e, e, dış politikayın güçlü nib. E, bacı zaf der nikerd ey mesela yani Kürdistan olmak üzere yine zaf der nikerd. Yani şi şiyevi çünkü geneka e, yo e, yo devlet se yo kiya yo kiya sinik yo boy geneka kıjınır işte cine xuir kenun xuir geneka önderler bikirse yo muhtar yo dod geneka e, yani sermuneye bikirse yo kaymakam yo ilçet yo vali yo il sini genek e, irade o şehir ey insanu bizun e, bikirse maz geneka işte bir kere kumik çi potansiyel ma est kumik iki çine wend otin çine muso e, Bu ese tor xo ya biger pêser şerse xeylek faydeyî însanun mar ben. Xeylek faydeyî eya coğrafya însanî hê tê, e, yani nem, yo as neme asra zaf hê eziyet huncin, en azından ey insan bine yo e, hole bena, yo e, rahat ey insan ki eşkin biyare. Mvaya bacı ma devamlı iki von e, Avrupa hol niya, işte Avrupa ma qehernên, Avrupa ma helnên, Avrupa ma xo ker vîn, Avrupa insanun ma e, tepşena, e, yani e, sanki ki bun ki zehirlenmiş ki niverdin ki peser şiir. E, ama işte bu una yo durum ki o ma ver egerse ma boğazı se ma beşkise ina Avrupa'dız in süreçik insanun ma ika hend e, eziyet unt, e, en azından eşkin e, ina saata pe peser şiir hin wa mara şoz iker niyer eyik ime ika e, o sıkıntıya eziyet o derd iki unt ceşi muse en azından e, eyiz wa xwa tor xuya bigir şir ki yani bari wa değmiş e, Amerik ika e, veng şu e, sirik ika veng şi qehrik ika diyu eziyet ika diyu qani wahet bina terafi bikir. Ez seslenmiş ben bütün Zazun e, Kurmuncun Avrupa yani xo hadire ken kumik pura ona eşkan şer ber yo sıkıntı için esa huşuniyen de kumik çend sürüyor nişko şer peser e, siyasi sıkıntıyı bir e, tabi iki az yani sonuçta o siyasi o hareket es iki az e, heciye çikin değil ki iki tavını ben ama mavazın ki inke yani iki onu hasbe kadar zorunlu olarak ma iki onu yerleşmiş bir ma iki onu e, işte bu ne ma sanat kerd ma mektep kerd wind ma e, yani insanlık işte iki bir pil iki ceçi muso vakanı bir yer peser şer e, yani maşın belki pirik ma boy dek ma weşni ma yin ser niresin ama maşkın şer varde arduni vici maşkın şer var mezili vici maşkın şer var darik ne ruma ay dariyun eşkin var vici. E, yani dünya ponca şeş sere ya yotur zafi amr insan e, çinu e ser mavun işte kumek ona eşkense en süreç zaf önemli süreç. En süreç magineka rin değerlendirmiş kirin süreç magineka rin hesabı bikiri. Çünkü yani her ki ona her zaman ona yo fırsat ona yo olanak ki dest nuken insan ki dest nuken ana fırsatını malumun fırsata daha doğrusu yani ki Türkiye zuniye Orta Doğu çend siriyo yani tamamen yo her ca alev girot, her ca her ca adir ho veşen. Yani kum da kumir belli niyo voten beluse ço pe çoya ço çora nitersen insan işte fakir devlet, güçsüz devlet, millet voten işte eğitimsiz, eğitimsiz kadro, eğitimsiz devlet e, hezaf zarar veni. Ma wazin ki işte insan ma wa pese şer qeni uca yo toy bise e, en azından wa warce şib. Manin mesela ona yo kanal yo program se ko zazı ma xalkin bineki qahrin ama yo at binaz ez egeser reşta oturuyor istek oturuyor vazayış ma esse ma geneka ini suru bine kal bikiri. Yani ma geneka xumir qoğun ca verdi geneka ma ward işte milleti xu ward ard xu viji yo merdimik ardi çini bise yo merdimik millet xu min min nibise yani ki zon xu sabi xu vira ken ama işte zon so ki desid ma sanki me ikonu kalkın ma ikonu politika kin ma ikonu niyozun ma kanalın virazın la pe inna ki zon fayde ki zon kir e, niben pe inna fayde ki insan kir niben pe inna xêr hasenat pirukun ki bokun kir niben geneke insan e, yani vücut xu biyer pişer uca ki ceşi bikir ki fayda o insan kir bib. Kum zora kalkın bikir zon farkı hanzaf çiniyor yani tabii insan zohu geneke kal bikir yalnız gurez dave zon gurez zon tinaniyor. Yani coğrafya ey ardıma insan mak hande eziyet tonjin maşer bine vard eymici ve bine fayda ma aynir bu yani e, mesela ki eğer ses biliyor in qoğe bixedi eğer anlaşmış ise bir masasa yani ucak eyk veriyin ona zazimak e, hemyun e, politikada votan işte e, votan kum politika münse mageneka destek bir de ey merdum mageneka bine cesaret bir de ey insanın ki bişkişir neme maya kal bikir bişkişir semin maya ceşi bikir. Yani macı xur geneka ruwa nenişi Türk una kerd, Kurmunc una kerd, ey una kerd ma eyn dıma geneka nivindire, eyn ma geneka saru nigere. Ma geneka işte tamamen e, nivunu yer ması e, ona katir yo çi xu serera kiri ma nyan nat newit xu veni ma geneka bu nat wit xu tabi. Ya ama E, abun işte gene ke ma her çira ver bine ucak millet ma ka têde ma gene ke şer uca ma xu bidu uca ma şer miyun insanun ma fayda ma insanun bu. Ha kumuk wazen kumuk eşkan şersa belki yani zaf insanız qayıl pêser şimdi sebeba ma bugujonu ma Amerika hayat xu ike kurmuş kar. Yani tabi maneznu yani millete ka memleketi ihtiyacı ma esta ihtiyacı ma genç Avrupa istiyor. Yani belki des hebi ma hende yo winir ma hende yo doğuş niben. İke pe Avrupa diya diya votan eke wen diya ki merdim nibin ki insan nibin. Ma von çik muse kera ve eyn bir uca faydayı milleti mar bub. Yani eyn sırma nisomya manım şiren uca millet bıxadina vota milleti uca payışma buna biren şımara rica ken. O tutoşinu ma gene xu vero düşünmüş bim vaya. Yo merdim mesela arbaş kalbi ma va işte vis hiris heb devleti Arabun isi yo devlet hama niyozuna yo gızar biraz. Her şey xu teberra gin, teberra ernin. E, tabii ki bin köle yani bin tibin esir e, devletun milletun binun. Ma bunu işte kum iki çin ma destre musa ma çin musa ma kari bere ardın xu ve millet ma en ra yararlanmış bu faydalanmış bu. Hani ve bine e, ha aynı zamanda kazancı bir kere sonra yani ma ticaret kinse şiren uca ticaret bikiren. Yo şey için yani yo sıkıntı yeni bana. Ma bun işte durumu oturup koysan eğerse yo ço şona yo çimün kirse yo şeytanın min niyepse yo ihanet girmin çinepse yo film fırıldak çinepse herhalde durum otur sen memleketi inşallah yo veşiya rın bena inşallah maz iki on re kadin maz kaftiye iki on re yani ez qayil bişir miyon milleti xu ez qayil şu qayil bişir do doy xu ce boyko ven şir dek vay mi ucad mayin veni kıjma ucad maşer ayin veni yani maz iki onu kaftiye. Tabi herkes muhakkak ceşi xuduma verdo yani ma derken ez xu serutunanu ma piyarnun kumeko ki ondo insan dek boy bire xu vay xu xış xu yani ambas xu her insan ceşi xu ca verdo şu ona kara tina dünya nimo ucra nimo Avrupa. Yani ma piyarnun ceşi ma yo parça ma ucunu mend ma khani peser şere ey parçek ma he uca ma ey piya kir ma en azından ina saat ra pe en hal ra pe wa ona ma sinikşen sürü ma he ma millet iki on yer iki on ma karşı iki onu millet ma iki on xerpiyena millet ma iki on eziyet fenena cir hakaret ben. E, Hem zî işte ana fırsat ra en azından şu hiniz ikanîn xur qayil e, ciye xud ardın xud vindir. Ha tabi devamlı mesela yani göç biyo insan her zaman gurbeti biya kum işte qoğe cirun xud qoğe ko ard xura yers biyo, kum cine xud ayrılmış biyo ard xura yers biyo, kum düşmerdimi düşmeni yerse o ard xura yers biyo vaten terso ard xura vijyo. Kumek işte zaf fakiri unta ço ço var nivijo merdimi ço dest nişt ey sero caverde yani kumek işte hunj semed wendişa ca verdon ard xura yen gurbeti in işte mektebis kadin musen iki on vatan iki on insan sınasından ben var ki hin peser nişun. Yani değil ki Avrupa kadena gurbete kadena o tuşit kesinlikle şunu mesela euro sinik Amerikalı yen İtalya yerleşmiş ben ho gurbete do Fransız şın Almanya, Alman şın İtalya İtalya, Yunan şın Türkiye derken Kırd Zaza şın işte Irak, İran, vatan Avrupa. Yani sonuçta dünya dünya ne göç kadin, niye gurbete kadena, niye savaş kadin, niye zuarı kadena, niye bermeye kadena, niye veşunaya kadena, niye kadena. Yani her şey tabii ki ho devam ken. Malum ki her şey kadiya dünya işte bana selamet değil. Sadece mavun işana dave kurmuncunu zazun, dave kurdunu işte Türk'ün mabacı yo çözüm süreci e, he kalbin he seru vindin egerse bibse en azından milletik mak çend sirik ardın xurat bir biya çend kahar ucun unt ucun işte parçin menda dek boyk birin kıcı min ve xur qani ena felsefe peser şir qani و faydin insanu yine biba qarik hatan ki ont qani ve ucir tahsil maz işte bu umide maz e, inşallah şu şu e, engel yani güç ise tabi herkes qayil niyo ucayo veşe bib zaf millet zaf e, devlet e, vun va işte piyanir daha doğrusu kışkırtmış kin vun va sanki yani win yin kun la ki pe hile ez nişkise pe e, e, xirabe ez nişkise pe holeya yani yaklaşmış bin sözde bunu işte ama şima jê hol nîb şima sanki e, insanatîn vatan malin zarar diyen e, yin zarar diyen şu kaynu ena yo weşiz in barışı sağlamışım. Maiz vacı ama işte o durum söz konusu ki eğer toy bise hani maz e, Zamuna mevard, niverdi. Yani çim hal weşê mese tabi doğal olarak yo afiz vijen insanı peser eşkin nişkin şirahtan ki eyiz eşkin peser şi kani kumerek dest nese ve ikyon ra xu hadire kir yavaş yavaş. İnşallah rarma e, derg ma hama çend sir emir kin eger se Allah emir bidmasa ma in serunuk ma min ma xanî şeri xizmet pilun xu bikir ma xanî şeri ward ward mirasê pirikun xu boykun xu vijin. Ma vaya işte şeri en azından darik pirikun ma boykun ma neru ma şeri ma şeri bibirni ma war vijî wa xirabe nîb. Doy ma, kê ma, yegê ma, kuê ma wa ey xirabe nîb. Wa vê ma vîn nîb. Wa lê ma nibis, nibis. Wa ruê ma baraj nîb. Yani kîk ard xu ya ser o nivinderse, kîk ward ard xu nîbîse, yona însun yen ward ard tu ben, yona însun yen ward cê tu ben, yona însun yen ward qijun tu ben. Ki gereka e, hesab eyniz bikiri. Ona göre e, ki karar bidi. İnşallah videonun ma ira wetik ma ona kalkin ma enin soru bini dana yoğunlaşmış bin. Tabi zafinuz hesabina nin belkin bun işte ini bun ser çi tiş lazım herkes o ciye xudu Türkiye sakin ve bikir. Ma me iki tabi otuz ne yani. Ma gene ka xuvira nekir ma ke çi halde vata ma ke çi hal ra me iki ma ke çi ne unta ma gene ke eys xuvira nekir. Ma xuvira bikirse tabi güre ma çin memleketi iki ciye ma Allah belli ma ma yeteri. İcab neken ma xaliz bikir icab neken ma şeriz zaten fayda maz ey insanur ey milletriz ey adını bena. Herkes ma aynı kanlı bun ama ma xur ayak mara yana akıl mara yan ma ey bun kumik tabi xur çiz kansa herkes ye xu ken çupi şunu ken. E iruzona ma xelini şuma xeyr inşallah ma video xo bile de ne kalkin.